Merhaba arkadaşlar, ben Recep Dönmez. Türk vatandaşı olup, Türkiye'de eğitim alıp, Türkiye'deki hastanede çalışıp bu vasfımla Almanya'da denklik almaya çalıştım. Denkliğimizi de aldık ben ve eşim. Şu an eşim denklik sürecinde Almanya'da çalışmaya başladı. Ben Türkiye'de kaldım. Çünkü benden birkaç evrak istediler. Onları hazırlamaya çalışıyorum. Bu süreci size anlatmak istiyorum. Bir önceki videomda evrak hazırlama sürecini anlattım size. Bakarsanız. Evrak hazırlamadan sonra ki süreçten size biraz bahsetmek istiyorum. En son şöyle söylemiştim. Evraklarınızın hepsi tam olduktan sonra ortalama 20 gün sonra denklik birimi size şöyle bir mesaj atıyor. Diyor ki sayın işte bilmem ne, işte evraklarınız bize ulaşmıştır. Hepsi tam. Şu an evraklarınızı işleme aldık ve lütfen 6 ay boyunca bekleyin. Çünkü bu işlemler uzun sürüyor diye söyleniyor. Genel yani biz yani 3 kişi yaptık. Üçümüze de aynı mektup geldi. Şimdi 20 günlük, bu 20 gün sonra gelen mektubun, ilk mektubun ardından 6 ay bekliyorsunuz ortalama. 6 ay boyunca eğer eksikleriniz varsa ya da yanlışlarınız varsa bu ara size yine ara ara mektup atıyorlar. Bizim yaptığımız birkaç tane şeyden size bahsedeyim. Tercüman hatasından bahsedeyim. Öncelikle evrak hazırlama süresinde keşke bunu anlatsaydım ama unuttum, şimdi hatırladım. Tercüman hatasından bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar evraklarımız hepsini teslim ettikten sonra denklik birimi bize şöyle bir mesaj attı. Sayın Recep Dönmez, işte güzel evraklarınızı teslim etmişsiniz ama biz evraklarınızı incelerken birkaç tane tercüman hatası olduğunu fark ettik. Tercüman hatası şöyle. Ben İstanbul Bilim Üniversitesi mezunuyum. Tercüman İstanbul Wissenschaft Universität olarak belirtmiş. Normalde özel isimler tercüme edilmez. Normalde üstteki evrakta tercümede farklı isim varken altta doğru isim yazıyor. Ama bunu biz fark ettik. Bunun gibi hatalarınızın olma ihtimaline karşı biz sizden yeniden tercüme istiyoruz. Çünkü bu tercüme ettiğiniz kurum bizim tanıdığımız ya da Alman konsolosluğunun tanıdığı tercüme listesinde isimleri yok. Haliyle bizim için riskli. Eğer bu riskli statüye rağmen devam etmek istiyorsanız bize tekrar bir onay mesajı atın. Hani bir işte ben hayır bu evraklarla tamamlayacağım, ben bir daha tercüme etmek istemiyorum tarzı Mı? Böyle işaretleme koymuştu kutucuklar. Hayır, ben bu evraklarıma devam etmek istiyorum ya da istemiyorum. Ben size yeni evrak göndereceğim gibi bir şey. Sadece bunun arkadaşlar bize maliyeti 350 euro oldu. Ben tekrardan ve 3 aya yakın neredeyse vakit kaybettim. Çünkü 40-50 sayfa yazı, tercümesi. Bu arada kesinlikle de denklik birimi orijinal evrak istemiyor. Orijinal evrakınızı sizin fotokopi çektiriyorsunuz. Orijinal evrak, altında tercümesi, altında apostili. Aynı şekilde bir tane fotokopi hazırlıyorsunuz. Bunu konsolosluğa yahut da Almanya'da imza yetkilisi olan belediye gibi bir kuruma gideceksiniz. Orijinallerini göstereceksiniz. Bakın bunlar fotokopiler diyeceksiniz. Fotokopiye orijinaldir yazısı bastıktan sonra sadece bundan sonra denklik birimi bu evrakı kabul ediyor. Kesinlikle ama kesinlikle orijinal evrak istemiyor denklik birimi. Çünkü bunun sorumluluğu var. Ben bundan kaçınırım deyip hiçbir şekilde orijinal evrak istemiyor denklik birimi. Evet, tercüme ile ilgili böyle bir hatamız olmuştu. Tercümanla ilgili böyle bir sıkıntımız olmuştu ve diyorum bize ortalama 2-2,5 ay tekrardan aynı evrakların Almanya'da bir tane tercümana gönderilmesi, tercüme edilmesi, sonra belediyeden randevu alınması, konsolosluktan randevu alınması, tüm evrakların onaylanması ve tekrardan denklik birimine göndermemiz bizim bayağı bir vaktimizi harcamıştı. Tercüman seçiminde de lütfen dikkatli edin. Böyle biraz daha referanslı bir yerler yaptırırsınız ya da konsolosluğun tanıdığı yahut da Almanya'da bir tercüme bürosundan yaptırırsanız eğer daha sizin için yararlı olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi siz 6 ay beklediniz, ortalama size 6 ay bekleyin dediler. 6 ay sonunda size bir sonuç geliyor. Diyor ki sayın işte ilgili kişi, bu süreciniz başlatılmıştır ama bu arada Almanya'daki hemşire, tekniker gibi meslekler Ausbildung'la yapılıyor. Ausbildung eğitimi toplamda 4400 saat. Benim eşim hemşirelik lisans mezunuydu ve 4400 saat eğitim süresi ortalama tutuyordu. Bu arada bu 4400 saatin de 1800 saati galiba, 1800 saat pratik eğitim Almanya'da, 2400, 2600 saati de teorik eğitim. Yani düşünün ki benim Türkiye'deki sadece tüm teorik eğitimim, hani bunun içerisinde de tarih dersi var, İngilizce var, işte mesleki dersler harici saçma sapan derslerim var. Bunlarla beraber hepsi 1280 saat. Haliyle bana dediler ki sizin tüm eğitiminiz 1280 saat iken Almanya'daki sizin meslektaşlarınız 4400 saat eğitim alıyor. Haliyle çok fazla büyük bir eksiğiniz var. Bunu tamamlamanızı istiyoruz.
Sonra ben tabii 10 yıllık iş tecrübemi gösterince 10 yıllık tecrübeniz varsa bu saati 285 saate kadar düştüler. Yani şu an benim %95 denkliğim var Almanya'da ama yine bir tekniker değilim. Yine bir tekniker değilim. O %5'lik eğitim almam gerekiyor. Bu da radyoterapi eğitimiydi. Biz Türkiye'de hiç radyoterapi eğitimi almamışız. Orada en az 300 saate yakın eğitim alması gerekiyormuş. Ve bundan dolayı bana denklik sürecinde sıkıntı yaptılar. Eşimde ise o hemşireydi ve lisans mezunuydu. Onların dersleri ve stajları toplam 4400, bir de iş tecrübesinden dolayı 4400 saate birebir denk geldi. Ondan da şunu istediler. Sizden, yani onu anlatacağım size. Bu ara hemşirelerde, lisans mezunu hemşirelerde denklik olayı %100 gibi. Tam denklik veriliyor ama tekniker kısmında yani bu anestezi teknikeri olsun, paramedik olsun vesaire denklik konusunda mutlaka eksik dersleriniz çıkıyor ve eksik eğitimleri almanız gerekiyor. Bize 6 aylık eğitimin sonu, 6 aylık beklemenin sonunda bize tekniker olarak bana 3 seçenek geldi. Dediler ki 1. Anpassunglehrgang yapabilirsin. İkincisi Kenntnisprüfung yapabilirsin. Üçüncüsü Ausbildung yapabilirsin. Size 3 seçenek sunuyoruz dediler. Şimdi ben size bu süreçte bu 3 tane seçenek ne manaya geliyor, nasıl yapılıyor bunları size anlatmak istiyorum. Bu arada hemşire olarak da eşime de şöyle bir şey önerdiler. Ona da aynı şekilde 3 seçenek sundular. Tekrardan eğitim almanızı istiyoruz. Yahut da Anerkennung yapmanızı istiyoruz. Yahut da Kenntnisprüfung bitirme sınavı. Bu durumda en mantıklısı zaten Anerkennung yapmak. Yani bu biraz daha ücretli falan. Size bunu daha detaylarını anlatacağım. Bu süreçte arkadaşlar bu 3 seçenekten sonra sizden bir iki ay içerisinde sizden bir şey bekliyorlar. Hani bir cevap bekliyorlar. Siz ne yapmak istiyorsunuz diye. Biz tüm seçenekleri çok detaylı inceledik. Hani hangisi olabilir, hangisi olunamaz diye bekledik, araştırdık. Sonuç itibariyle eşim Anerkennung yapmaya karar verdi. Anerkennung Almanya'da yapılıyor, ücretli yapılıyor, maaş alıyor. Tam hemşire değilsin ama hemşire yardımcısı da değil. Yani böyle bir stajyer hemşire gibi bir şeysin ama ciddi, yani iyi para alıyorsun böyle, hani çok komik rakamlar değil de bayağı bir yüksek maaş alıyorsun böyle bir durumda. Bunları size anlatacağım şimdi bir sonraki videomda.